Gezegenimizdeki varlıklarını 120 milyon yıldır sürdüren deniz kaplumbağalarının günümüzde yaşayan tüm türleri tehlike altındadır. Akdeniz sahillerimiz bu barışçıl canlıların özellikle iki türü açısından önemli yuvalama kumsallarına sahiptir. Tüm yaşamlarını suda geçiren deniz kaplumbağalarının sadece dişileri yumurtlamak için geceleri kumsala çıkar ve sonra denize döner. 45-60 gün sonunda yumurtalardan çıkan yavrular denizin parlaklığını kullanarak suya ulaşmaya çalışır. Bu yavrular 20 yıl kadar sonra kendi yumurtalarını bırakmak için aynı kumsallara döner. Her 1000 yumurtadan sadece 2 ya da 3'ü erginliğe ulaşabilir. Çünkü yolları tehlikelerle doludur. Erginler için en büyük doğal tehlike köpek balıklarıdır. Ama yollarına doğal olmayan tehlikeler de çıkar. Denize atılan plastikler onlara zarar verebilir. Deniz taşıtlarının pervaneleri de öyle. Sahilleri kullanan insanlar da farkında olmadan yumurtalara ve yavrulara ciddi zararlar verebilirler. Şemsiye ve şezlongların yerleşimi erginlerin yuva yapmasını zorlaştırabilir. Sahile giren araçlar da kumu sıkıştırıp yavruların yuvadan çıkmasını zorlaştırır. En büyük tehlikelerden biri de yapay ışık kaynaklarıdır. Karadaki ışıklara yönelen yavrular denizin yönünü asla bulamayabilir. Bu nedenle dişi deniz kaplumbağaları ışığı bir tehdit olarak algılar ve zorda kalmadıkça buralara yuva yapmazlar. Deniz kaplumbağaları deniz anası gibi canlılarla beslenerek onların aşırı çoğalmasını önler. Bazı türlerse deniz çayırlarının sağlıklı gelişmesini sağlar. Deniz çayırları soluduğumuz oksijenin neredeyse yarısını üretir. Yani deniz kaplumbağalarını korumak, tüm kıyı ve deniz sağlığını korumak demektir.